Kocaeli Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde gençlerin Kocaeli'nin geleceğine daha büyük katkılar sunması için gerçekleştirilen ve kentin ihtiyaçlarını ortak akıl ile belirlemek ve elde edilecek çıktıların aksiyona dönüşmesini sağlaması amacıyla Kocaeli Gençlik Şurası ve Çalıştayı bugün Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi.
3'e kadar sayacağız. Bu arada hocamızı bir alkış alabilir miyim?
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın da yer aldığı Gençlik Şurası programına İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen, İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu, Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Ali Korkmaz, AK Parti İl Başkanı Mehmet 55, MHP İl Başkanı Yunus Emre Kurt, BBP İl Başkanı Kaan Şengil, lise ve üniversite öğrencileri katıldı. Programda konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, insanlığın gerçek umudu gençlerdir. Bu çalıştayın sonunda burada bir gençlik meclisi çıkmasını temenni eder. Bunu başarmanızı beklerim ifadelerini kullandı.
Yapacağımızı tartışmayacağız. Biz zaten yapıyoruz bir şeyler. Yaptıklarımızın eksik kalan yönleri var mı? Hali hazırdaki durumun değerlendirmesi yapılacak bugün. Bizim fark etmediğimiz alanlar var mı? Onlar sahadan alınacak. Gençlere soracağız. Alanın uzmanlarına soracağız. Hep biz bilmiyoruz. Ne diyorsunuz? Siz de söyleyin bakalım. Şunlar şunlar yapılıyor ama eksik kalan ne var? Yani bizim arkadaşlarımız, profesyonel yöneticilerimiz ile alanın uzmanları ve yararlanıcılar bu hizmetlerden. Yani gençler bir araya gelecekler. Yani ortak akıl da zaten böyle oluşmuş olacak.